Güncel ekonomik krizin, şu anki krizin en belirgin özelliği yarattığı eşitsizlik ortamı, bir güvensizlik ortamı. Aynı zamanda oluşturduğu bir gelecek kaygısı. E, gerek sosyal gerek ekonomik olarak bir güvensizlik hissinin oluşması şeklinde sayılabilir. Bunların e, ruh sağlığı üzerindeki etkilerini nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl ele almalıyız? Şimdi ekonomik krizin e, ruhsal yapı üzerindeki etkilerini tartışırken aslında ekonomiyle ekonomik ve sosyal koşullarla bireyin kendi içinde bulunduğu ve onun yaşamını sürdürmesini sağlayan o bağlamını oluşturan yapılarla ruh sağlığı ilişkisini tartışmamızda gerçekten fayda var. Bugün ruh sağlığı ile ilgili konulara yaklaşıldığında çoğunlukla bundan bağımsız, uzak, arınık daha steril bir yaklaşımla bozuklukların ele alındığını ve daha çok insan iç dünyasında Yaşananı erken çocukluktan bugüne kadar gelen deneyimlerle ya da biyolojik yanı ile ilgili kavramlar üzerinden Ruslan'ın açıklama eğilimi var ama aslında bütün bunları biçimleyen, bütün bunları var eden insan o iç dünyasının o ruhsal e, özelliklerini, çatışmalarını, bastırılmışlıklarını, arzularını hepsini biçimleyen bir toplumsal alan var dünyaya gözlerini açtığı, hatta açmadan annesinin karında yaşama ilk adımı attığı andan itibaren onun biçimleyen bir dış dünya var. Ve e, o dış dünya aynı zamanda biyolojik anlamda da belirleyici bir özellik de var. Açlığın, işte yoksulluğun, ruhsal yapı üzerindeki etkisi aslında embriyolojik yani biyolojik hayattayken bir şekilde e, başlıyor ve ileride insanları belirli ruhsal bozukluklara, belirli ruhsal e, yapılara, özelliklere kalıtan yatkın yapan şeylerle ortaya çıkıyor böyle bakarak hasta böyle bütünlüklü bir bağlam içinde el almakta fayda var böyle baktığımızda günümüzde de özellikle son günlere damgasını vuran yoğun ekonomik zorluklar kriz bunların özellikle bir eşitsizlik farklı insanlar toplum kesimler arasındaki eşitsizlikle kendini göstermesi onun ruhsal yapısında son derece önemli etkilerde bulunuyor. Birçok ruhsal bozukluğun oluşmasına yol açıyor. Birçok ruhsal tepkinin bozukluk düzeyine varacak ya da varmayacak şekilde de olsa ruhsal tepkinin oluşmasına yol açıyor. Ve giderek bu kalıcı, süregen, daha sonraki bireyin yaşamını, sonraki kuşaklara da birçok şey aktarmasını etkileyen biçimde bir evrim göstererek gidiyor belki de hani en başta şunu konuşmak lazım. Eğer bağlam içinde ele alacaksak bu yaşanan ve insanın ruhsal yapısını biçimleyen bu yapının nasıl bir yapı olduğunu önce kavramamız lazım. Hangi bileşenleri, hangi parçası ruhsal yapıyı etkiliyor? Bir insanın hayatını sürdürmesini, var kalmasını etkilen bütün süreçler, onu yaşamla ilgili konularda bir tehdit altında hissettiren bütün süreçler onların ruhsal açıdan da örselenmesini, etkilenmesini sağlayacak, özellik taşıyacaktır. Bunlardan biri gerçekten eşitsizlik ve bunun bir yansıması yoksulluk. Bugün belki de günümüzdeki e, sosyoekonomik değişimlerin e, en önemli görünümüne bakarsak, yoksulluk üzerinden tartışmakta fayda var. Yoksulluk sınıfsal bir kavram, bir e, sınıfsal farklılaşmanın, bir ezen ezilen ilişkisinin de kendini göz, görünür kıldığı bir yapı ve giderek arttıkça da eşitsizliğin de büyüdüğü bir taraf yoksullaşırken gönderdiğin sorularda vardı. Bir tarafın da görece zenginleşmesi ve bu yoksulluk ortaya çıktıkça onun zenginleşmesi ve bunun yarattığı uçurumun giderek büyümesi insanlarda... Belki de o güvenle ilgili konuların da, o güven duymayla ilgili konuların da öne çıkmasını sağlıyor. Ee, buradan e, başlayarak aslında tartışabiliriz. Yani e, dediğiniz şey, e, şu vurgu çok önemli gibi anladım hocam. Bir bağlam içinde bunlara bakmalıyız. Tek başına bir ekonomik kriz güvensizlik yarattı, eşitsizlik yarattı gibi değil ama bu eşitsizlik yoksullukla e, beraber şekilleniyor. Aynı zamanda bu yoksulluk... E, bir tarafın çok yoksul olması, bir tarafın daha görece, daha iyi durumda olması, arasındaki uçurumun artması, hep beraber birbirini besleyen şeyler bütün bunlar. Kesinlikle Tek... öyle. Bu politik bir tartışma aynı zamanda. Yani politikadan aralık tartışılacak bir konu da değildir bu tartışma. Bu tartışmanın her bir boyutunun da farklı farklı ruhsal tepkilerle sonuçlanabileceğini söyleyebiliriz bu durumda. Bu bağlam içinde ele almanın da biraz önce şey dediniz hocam, kuşaklar arasını etkileyebilecek bir şey aslında bu durum dediniz. Bu aynı o zaman geleceğe de yansıyacak bir şey oluyor. Yani bir e, yoksullaşmış bir e, kesim var şu an Türkiye'de. Hepimiz bundan payımızı almış durumdayız. Ve bu bizde gelecek kaygısı da oluşturuyor. Bir sonraki kuşağı da etkileyecek bir durum o zaman. Böyle anlayabilir miyiz? Kesinlikle öyle. Şimdi... Ee, özellikle e, Türkiye'deki yapının, özellikle son 20 yıla damgasını vuran ve giderek e, e, yaygınlaşan, toplum bütün dokularına yaygınlaşan e, bir hocamızın güzel ifadesiyle neoliberal patriarkal kapitalizmin o bütün etkileri e, insanları bu toplu bu toplumsal yapı içinde son derece e, güvensiz yapmaya başladı. Yaşamla ilgili temel yaşam ihtiyaçlarını karşılayamama, çok yoğun çalışmaya rağmen bunu karşılayamama, giderek aç kalma, yoksullaşma ve yaşam verdiği insanların geleceğini sağlayamama hani ile ilgili endişeler onları son derece işte karamsar, mutsuz, umutsuz yapmaya başladı. Bütün bu umutsuzluk, bireyin çocuklarına, gelecek kuşaklarına bir sağlıklı yaşam ortamı, eğitim ortamı sağlayamamanın ötesinde kendi yüzünde, kendi ruhsal yansımalarında da ona umutsuzluğu aktaran bir özellik taşıyor. Yani ne kadar gizlese de, ne kadar çabalasa da elinden geldiğince diğer kuşakların hayatını kolaylaştıracak aşırı bir emek harcasa da bireyin yüzüne yansıyan o mutsuzluk ve umutsuzluk Çocuğun algısında, onun soyunu devam ettirecek, varlığını devam ettirecek çocukların algısında bu umutsuzluğun taşınmasına yol açıyor. Bir tür böyle bir transfer söz konusu oluyor. Belirsizlik son derece önemli bir kaygı nedeni. Geleceği bilememek. E, işte, işten atılabilme korkusu yarın karnı doyurabilecek paraya ulaşamayacağı ile ilgili bütün endişeler bireyi son derece kaygılı, endişeli yapıyor. Bu paylaşılıyor, yayılıyor, kitlesel bir nitelik kazanıyor. Bütün kuşaklara da böylece aktarılıyor. E, birçok ruhsal bozukluk oluşuyor insanların bu etkilenmesiyle beraber. Sadece depresyon değil, birçok ruhsal hastalık, anksiyete bozuklukları madde kullanım bozuklukları, davranış bozuklukları her süregen bir şekilde bu kriz bu yoksulluk bu yoksulluk bireyin devam ederse bireyin kişilik yapısında bozan kişilik organizasyonda olumsuz yönde etkileyen bir yanı var. Aynı zamanda yoksulluk bireyin travmaya, travmalara daha çok maruz kalması anlamına geliyor. Daha dezavantajlı ortamlarda, daha sağlıksız evlerde, sağlıksız bir coğrafyada yaşıyor. Her zaman dışarıdan gelecek e, olumsuz etkilere açık bütün bunların yarattığı bütün örselenmeler onun ruhsal yapısında daha kalıcı tahrip edici izler bırakıyor. Ki biliyoruz travmaya bağlı ortaya çıkan en yaygın görülen ruhsal bozukluk. posttramatik stres bozukluğu ve çoğunlukla kronik olarak var. Travmanın karmaşık ağır bir şekilde yaşanması bunu çok daha karmaşık, daha ağır zorlu bir biçime büründürüyor ve bunun da bireydeki etkisi son derece kalıcı. Elbette ki bireyin sorumlu olduğu diğer insanlara, ailesine, çevresine aidiyet hissettiği yapıya da etkisi son derece yüksek oluyor. Ekonomik kriz belli dönemlerde farklı görünümler oluşturdu. Türkiye'nin işte büyük 1930'daki büyük buhrandan sonra birçok buhran, bir, bir sürü sıkıntı yaşadı kapitalizm ve o kapitalizm o sıkıntı yaşarken her zaman çalışanların, emekçilerin kitlelerin üzerinden bunu yaptı. Onları yoksullaştırarak, onların kardan zarar etmeme ve kar maksimizasyonu her koşulda sağlamak adına insanları daha da yoksullaştırarak geldi. Ama bir şekilde o mekanizmanın, kapitalizmin kendini yeniden üretici mekanizmanın da hayatta kalmasını sağlayacak yeni yollar buldu kapitalizm. Uluslararası alanda genişleyerek küreselleşme denen yapıyla, emperyalizm yeni biçimler kazanarak, sömürgeciliği çok daha rafine hallere getirerek, savaşlarla birçok şeyle ve bütün bu e, kriz, ekonomik yaşantının ruhsal anlamındaki krizi ya daha etkisi belki çok uzun yıllar sonra görülecek bir e, şekilde kendini gösterdi. Belki izlerini çok sonra e, göreceğiz bu e, yaşanan ekonomik krizlerin.